Hocam ya?
Olur.
Olur mu?
Olur olur.
Kervanı da adliyeden o gönderdi.
Şöyle şöyle niye olur biliyor musun? Avukatların sır saklama yükümlülüğü vardır. Netice itibariyle e, Sultan onun müvekkili, diyor ki vekalet vermiştim. Bakın doğru veyahut da yanlış olduğunu şey yapmıyorum. Teknik anlamda siz bana gelip bir cinayeti itiraf etseniz bile ben sizin avukatınız olarak onu dışarıda herhangi birine anlattığımda mesleğim elimden gider. Anlatamam.
Ama Burçe ama Burçe ama Burçe savunmuyor ki onu.
Avukat Burça'nın teknik olarak tavrı doğru. İyidir kötü.
Merve savunuyor. Merve de biliyor mu o zaman?
Gene söyleyeme, gene söylememesi.
Merve biliyor mu?
Şimdi bu e, Esra Hanım, e, Burçe'yi ben tanıyorum, avukat Burçe'yi. E, bundan bir, bir buçuk iki yıl öncesinde falan ben Tuğyan'la bir şey olmuştu bu avukat mevzuları. Tuğyan'a dedim ki sen dedim bu Burçe'ye dedim ne kadar güveniyorsun Tuğyan dedim. Abla dedi ben dedi güvenmekten ziyade dedi onun dedi bende de açıkları var dedi. O yüzden dedi beni dedi kendisi karşısına dedi alamaz dedi.
Hmm.
Ha, Burçe'nin açıklarını biliyorum dedi.
Burçe'nin açıkları var dedi. Ee, hiçbir şekilde bana dedi hiçbir şey yapamaz zaten dedi. Ee, şimdi söylememde bir sakınca var mı bilmiyorum ama.
Söyle, söyle.
Söyle.
E, eşin eşinden saklı, Emre Bey'den saklı e, işler oluyormuş bu Iraklılardan.
Hı hı.
Yüksek meblağda işler oluyormuş ve onu eşinden saklıyormuş Burçe.
Eşinden sakladığı şeyler olduğu için sırları var diyor yani.
Ha, aynı şekilde ben dedi konuşursam dedi o hani o da dedi hani başı yanardır. O yüzden dedi hiçbir şekilde bana dedi zarar veremez dedi.
O yüzden de aslında söylese de susturdu mu demek istiyorsun?
Yani evet susturmuş olabilir. Ben Burçe Avukat'ın e, bu konuyla ilgili bildiğini biliyorum. Bildiğini biliyorum.
Bildiğini biliyordun.
Biliyorum çünkü biz arkadaş çevremiz aynı Esra Hanım bizim. Yani bana biri gelmese diğeri gelip söyledi o dönemde. Ben de Çınarcık'taydım, birkaç gün kaldım orada ben taziyeden sonrasında. E, İlla ki kimin evinde kaldılar, hangi telefon görüşmesi yaptılar, telefon konuşması ne içerikliydi Burçe'yle, ben bunları duydum. Çünkü e, bu hani bana niye yalan söylesin insanlar?
Hı hı.
Beni tanımaz etmez. Niye yalan söylesin ki? Neden böyle bir şeyin içine girsin ki?
Peki Burçe bu işin planlama, planlama aşamasında var mı?
Burçe'nin bu işin olduğunu biliyorum.
Bakın biliyor da ayrı bir şey.
Evet.
Sen de duymuştun Bircan, doğru mu?
Hı hı.
Sen itibar etmemiştin belki ama bakın bi, neydi ismi avukatın?
Ama hocam Tuğyan Burçe.
Burçe.
Burçe, Burçe. Burçe planlama aşaması, bakın suç öyle oluşur. Suç ben annemi öldüreceğim diyen birinin e, annesini öldürmesi halinde suçlu olmaz Bircan. Annesini öldürme planını, planın bir parçası olarak akıl verme boyutunda biri bulunursa ne yap biliyor musun?
Evet.
Camdan at. Çünkü o ispat edilemez.
İşte hocam konuşmalarda bu var.
İtmen de ispat. Bakın böyle bir planda Burçe var mıydı yok muydu?
Konuşmalarda bu var işte hocam.
Anlat evet. Bunu bize anlat.
Yani Burçe'yle
Bak bu bir suç, bunu anlat.
Evet.
şimdi e, mesela Tuğyan benim evimde kalıyor. Benim telefonumu kullanıyor. Avukat Burçe'yle konuşuyor. Ve konuşmalarda ben şahit oluyorum. Hani misal diyorum olayı anlatmak için. Ve ikisi konuşurken kadın diyor ki Sultan, bu Büyük Sultan Çınarcık'taki demiş ki benim telefonumdan konuşurken ben bu konuşmaları duydum. Burçe ile kendi aralarında diyormuşlar ki Tuğyan işte şöyle mi atalım Burçe abla, böyle mi atalım, ben nasıl yaparım? Yani bunun Tasarlamasını zaten kadının telefonu üzerinden yapıyorlar. Ben bunu daha önce de söyledim.
Burçe ona nasıl anlatması gerektiğini söylüyor mu?
Evet, evet.
Ya, ya işte bu suç.
O ya işte istişare içindeler.
Sul- kimin telefonu üzerinden yapıldı bu?
Sultanın.
Bu başka sultan ama.
Evet, başka sultan.
Evi taşıyan sultan.
Şimdi bakın başka sultanın, işte diğer sultanın telefonu üzerinden nasıl atarsak
Evi taşıyan sultan.
Evet.
kaza gözükürü planlamışlar ve Ferdi Bey, peki bu konuda ne diyorsunuz?
Hı hı. Tasarlan, tasarlanmış.
Yani Burçe o zaman ona şurada şu şekilde aç, cama yaklaştır, kaldır kalçasının altından, sanki o zaman dengesini kay...
Ve bu kadar kısa bir konuşma değil bence. Bu e, saatlerce toplantılar yapılmış.
Tabii tabii.
Kamerayı böyle yapalım, şunu böyle yapalım. Burada kamera yok. Buraya korkuluk yaptırmayalım. Buradan aşağı atalım. Attıktan sonra hayatın olağan akışına uygun şekilde çıplak ayakla koşun. Çünkü ben başka bir dosyada yaşamıştım bunu. Orada biri akıl veriyordu. Ses kayıtlarında çıktı. Hayatın olağan akışına uyması için koşarak çıkın diyor. Çıplak ayakla çıkın diyor.
Hı hı.
Ee, çıplak...
Kendi odasına kamera yerleştirmemiş. Buna müsaade etmemiş.
Özellikle Güllü abla burayı gören bir kamera koymak istemiş, izin vermemişler.
İzin vermemiş kendi odasına.
Evin tüm odalarına korkuluk yapılmış. Korkuluğu yapan Gökhan Cevher.
Odasına izin vermeyen o mu?
Evet, e, hatta bunu kuaförü olan çocuk söyledi. Adı neydi unuttum şimdi.
Bakın odasına kamera takılmasına izin vermeyen aslında Tuğyan.
Evet.
Ya.
En azından odanın girişini çeken bir şey koyalım demişler. Ona da müsaade etmemiş. Ve şöyle,
Odanın girişini belki de gösterecek şekilde salon kamerasının fişinin çekilmesini sağlayan da o değil mi?
o, onda da öyle. Sultan zaten bunu ifadesine de veriyor ve şöyle bir şey de var.
Evet, ifadesini de verir.
Evin tüm odalarında korkuluk var. Tek bir odada korkuluk yok. Korkuluk o odada yok.
Evet.
Ve korkuluğu yapan kişi Gökhan Cevher.
Evet.
Yani burada büyük bir planlama var.
Doğru.
Şimdi bir izleyicilerimiz demiş ki saçları örgülü değildi koşarken, hani yazıyor ya birbirimizin saçlarını ördük. İfadede şunu söylüyor, çok uzun olduğu için vermedik. Örgü kafasını çok sıkınca örgüyü açıyor Sultan. İfadede bu var. Söyleyelim izleyicilerimize çünkü. Ee, ifadede bu var. Sultan saçı örgümü çok sıktın demiş. Açıyor sonra örgüsünü. O yüzden örgülü değil koşarken. Şimdi e, Birce diyor aslında, Burçe mi? Ne Birce mi?
Burça yazmış.
Burça mı?
Burça.
Burce mi?
İfadede Burça yazıyor.
Avukata söylüyor. Ona da bu arada Burçe Hanım'a da açıktır yayınım. Gelip kendisi bağlanabilir ama bu kendisi e, cevap hakkını kullanabilir. Bu ifade savcılıkta var. Sultan zaten diyor ki ben Burçe'ye söyledim. Bunu diyor hiçbir şekilde e, benimle ilgili sus demiş.
Sus demiş, konuşmadı.
Susturan avukatlardan biri Burçe. Tabii burada da düşünmek lazım. Diğer avukat Merve Hanım biliyor muydu, bilmiyor muydu?
Burçe biliyorsa o da biliyordur Esra Hanım.
Merve sonradan öğrenmiş. Avukat Merve Hanım sonradan öğrenmiş ama Burçe Hanım yani sonradan bence öğrendiyse bu olayın kimin tarafından nasıl gerçekleştirdiğini.
Neyi sonradan öğrenmiş?
Şimdi bu olay gerçekleştiyse avukata anlatırsın zaten. Çünkü avukata doğruyu anlatacaksın ki o eğer gerçekten senin yanında olacaksa ona göre bir ifade belirleyecek. Ona göre bir sistem belirleyecek kafasında.
Belirlediği sistem inkar olacak herhalde. Bir sistemi artık bunun nasıl bir sistemi olacak?
E, muhakkak inkar olur. Tabii ki muhakkak. Muhakkak inkar sistemi olacak yani.
Mutlak suretle inkar et diyecekler bir, iki şişeyi düzelttiler, üç buçuk yaptılar, iki.
Yani avukat Burçe çok şey biliyor bence. Bu tasar, tasarlamada avukat Burçe var. Ve olay olduktan sonra da Burçe ile Merve de sık sık görüşüyor.
Siz
Öyle de bir şey var.
Öyle mi? Burçe ile Merve yakınlar mı?
Bu olaydan sonra Merve ile Burçe de kanka oluyorlar.
Taz,
E Burçe nasıl anlatmasın Merve'yi o zaman?
Ortaklar, beraberler işte.
anlatmıştır.
taziye evinde vekalet daha şey avukatını tayin etmeden kendine Tuğyan Merve Hanım'ı e, zaten taziye evindeydi Merve Hanım, başsağlığına gelmişti. Avukat Burçe ile birlikte.
Ben bilmiyorum, düşünüyorum, bazı insanlar e, böyle bir şey var. Neden e, daha çok katil avukatı olmayı tercih ederler? Ben hani bir bazı sadece Merve Hanım için söylemiyorum. Yani birçok kişide de e, bunu görüyorum. Özellikle e, katil olan kişilere bir sempati besliyorlar ve onları savunmak istiyorlar.
Bunu en büyüğünü, bu en büyük sorunu şu an ben yaşıyorum. Çok özür dilerim. Ee, sosyal medya üzerinden en az elli tane avukat, avukatları kötülemiyorum. Çok kutsal bir meslek. elli tane avukat Tuğyan'ın dosyasına bakabilmek için şu an bana saldırıyor. Benim paylaşım yapmamı, reklam yapmaya çalışıyor. Ağza alınmayacak.
Ha bir tane biliyorum, bir tane daha katilin avukatı var, çok seviyor.
Ağza alınmayacak. Bir tane değil, elli tane.
O da e, o da size saldırıyor.
Bir küfürler yazıyor, inanamazsın. İnanılmaz küfürler ediyorlar. Hepsini savcılığa vereceğim. Aldım zaten. İnanılmaz bana küfür, küfürler ediyorlar. Tuğyan'ı savunmaya gideceğiz.
Biliyorum, gördüm.
Cezaevine gidip görüşeceğiz. Ve TikTok'tan birçok insanı yine hala para karşılığında değiştirtiyorlar. Ama abi acayip.
Allah Allah. Avukatlık mesleği böyle
Hayır.
Evet.
olmamalı değil.
İnan, mesajları görsen inanamazsın.
Ama ben bunu bunu gördüm. Bu arada da söyleyeceğim burada. Özellikle kendisi daha önce de bir katil e, ben, yani bana göre savunmak için e, bize de saldırmış bir kişi. Şimdi Tuğyan ya da Sultan'ın avukatı olmak için Ferdi Bey'e saldırıyor ve yalan söylüyor.
Okur musun mesajı?
Ulan hukuk da mı <laughs> doğruyu söylemiyor?
Hayır.
Ortada alenen ses kayıtları var.
İçip içip geceleri bana küfürlü mesajlar atıyor.
Bu adam mı?
Evet.
<laughs>
Yani
Evet.
Allah kahretmesin ya.
avukat mı bilmiyorum ama yani bu hasta herhalde yani.
Evet evet o o ama o o, o da katil sevici.
Ya
Hı.
Bence bu şizofren, normal bir adam değil yani.
bu, bu normal
Hı.
Buna benzer
değil abi.
Şöyle bir sorun var.
Bu hareketler
elli kişi var şu an. Bir tane kadın
Has- Hasan Hoca'nın
normal değil.
avukat var.
bu konuya değinmesini istiyorum. Şimdi bir bilirkişi raporu alındı biliyorsunuz. Yani AMATEM saç kılı örnekleri ve çünkü burada şu an oturunca şu.
Evet.
Şimdi Burçe olayını daha önceki WhatsApp konuşmasına Tuğyan istemiyordu. Merve Hanım'la biz görüştük. Hani gelmesin o, biz bize konuşuyoruz, problem.
Burçe mi gelmesin diyordu.
Evet gelmesin. Ama daha kötüsü ne?
Ne?
Mesela dosyaya bir bilirkişi raporları aldılar biliyorsunuz. O süreçte de Merve Hanım'la bizim bir görüşmemiz vardı yani Coşkun Bey'le alakalı. Bana attığı mesajlar da vardı işte bir afişe falan yaparsın. Ama o bilirkişi raporunda yani keşif yapılırken iki gün öncesi Sultan evde yok.
Keşif yapılırken Sultan evde yok mu?
Hayır, sadece Tuğyan. Ve raporda da dikkat ettim.
E biz sanki Sultan çıkarken görmedik mi o gün?
Yok, bu özel rapor.
Ha,
Bu
Özel raporda.
özel raporda.
özel raporda.
Özel raporunu alıyor, alıyorlar.
Özel raporda.
Alırken sadece evde hoca var.
Gündüz saatleri Merve Hanım var, Tuğyan Hanım var ama Sultan Hanım yok.
Hı hı. Evet.
Hani şimdi ben de şunu soruyorum.
Yok. Evet.
O gün Merve Hanım'la konuştuğumda sonra raporun hani daha gizlilik gelmeden uzman mütalasını görünce sadece Tuğyan Hanım'la Merve Hanım'ın ismi var.
Hı hı.
Şimdi neden Sultan Hanım yok orada, bu birincisi Hasan Hocam?
Hı hı.
Olayda olan bir kişi ki.
Çünkü o özel rapor, bir anlamı yok devlet için.
Özel raporda. Kesinlikle.
Özel bir rapor çıkarıp mahkeme kabul ederse, ama zaten mahkemenin kabul ettiği bilirkişi mutlaka bir ivme olduğunu, ivme kazandırıldığını söylüyor. Şimdi e, Sultan'ın ifadesine göre bir canlandırma yapalım o zaman Hasan Hocam.
Evet.
Bakın bu bizim her zamanki penceremiz ve bu da, bu tabii biraz uzun boylu olmuş <laughs> ama e, Güllü bir altmış beş boyunda. Ben şimdi burada bir seksen olsam yani Güllü Hanım'ın kafası buraya geliyor. Öyle düşünün. Sen bir altmışlık var. Gel Filizciğim. Heh.
Filiz'in beşinci mankenliği bu olayda.
Evet Filiz, evet bak Filiz ortalama, hatta Filiz'den de birazcık daha kısa olabilir.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi burada şöyle görüyoruz. Anlattığına göre e, sen de gel. Şu mankeni ay, çık, heh. Bak. Evet. Atarken seni kullanmayacağım Filiz. <laughs> Sadece şunu gösteriyorum. Sultan'ın söylediğine göre eğilip, bak eğiliyorsun dizlerine, bu şekilde tutup kaldırıp atma. Yani kalça altından bak şu bölgeden tutuluyor, bu bölgeden kaldırılıp ittiriliyor. Bana bu ayaklarından kaldırılıyor, yani kalça altından tutup kaldırma.
Tabii.
Bana hocam bu mantıklı geldi biliyor musunuz?
Çok mantıklı.
Neden mantıklı biliyor musunuz? O zaman kayıp neredeyse düşmüş gibi olursunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü ben seni itsem daha çok belli olacakken kaldırıp atarsam, yani şu şöyle yükseltmek ama ittirmiyor.
Hı hı.
Bakın bu daha mantıklı. Neden? Buradan kaldırdığında dengeni kaybediyorsun.
Tabii.
Kaldırdığı anda seni dengeni kaybediyorsun ve düşmek, ay düştüm, çok aşırı bir ivme kazanmıyorsun.
Hı.
Ama tabii bilirkişiler o kadar detaylı bir inceleme yaptıkları için onu da fark ediyor ama fark edilmesi zor değil mi hocam?
İm, imkansıza yakın bir zorlukta. Ben size bir şey söyleyeyim Esra Hanım. Bu çalışılmıştır biliyor musunuz?
Söyle. Kesin.